Spor üç yüz altmışta son bölümde tekrar sizlerle birlikteyiz. Sporcularımız da gelmeye devam ediyor. Yeni sporcularla birlikte sohbetimize devam edeceğiz. Mikail Güven ve İbrahim Mert Bakır bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İbrahim Mert, seninle başlayalım öncelikle. Kaç yaşındasın? Hangi okula gidiyorsun? Yine senden de bu hikayeyi alalım. <laughs> Paletli yüzmeyle ne zaman tanıştın? Ee, nasıl gidiyor çalışmalar? iki bin on beş yılında katıldığın organizasyonlar. Genel bir değerlendirme alacağım senden.
on dört yaşındayım. Bahçelievler Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. dokuz K sınıfında selam söylüyorum. Ee, ben annem de öğretmen, annem halk oyunları öğretmeni. Kamil Hoca'nın da arkadaşı. Ben o sayede başladım. Aynı sokakta oturuyorduk. altı yaşından beri yüzüyorum. üç senedir de paletli yüzme yapıyorum. Ee, eğitimimi engellemiyor. Onun haricinde Polonya'da bayrakta üçüncü olduk. Başka da bir şey yok.
Çok böyle kısa kısa cevaplar verince sıra benden geçer diyorsun ama o kadar kolay bırakmayacağım seninle sohbeti. Şimdi paletli yüzmeyi tabii annenin bir e, arkadaşlığı var. O doğrultuda biraz daha tanışman kolay oldu ama öncelikle ben bir yüzmeyi merak ediyorum, yüzmeyi denemek istiyorum diye mi gittin yoksa zaten kafanda bir paletli yüzme var mıydı?
O, o zaman o yaşta daha o bilinçte olmadığım için annemler spor yapmam için yollamıştı. Ben de öyle başladım yani.
Sonrasında seni yönlendiren kim oldu paletli yüzmede yapabilirsin, burada ilerleyebilirsin diyen?
Hocalarım Kamil Hoca'yla Eşref abi oldu.
İlk günden beri beraber misiniz?
Beni yüzme öğreten Eşref abi zaten bana yüzme öğreten.
O zaman sizden de bir hemen gelişim yorumu alalım.
Mert ilk geldiğinde gerçekten çok küçüktü ve hani şöyle bir durum var. En başta ilk geldiği zamanlar ağlardı biraz da suda. <laughs> Ee, yorulduğu zaman ya da istemediği zaman karnım ağrır derdi ama o da tabii ki çok fazla gelişim gösterdi daha sonra. Ve bugün geldiği noktada Avrupa'da madalya alabilecek bir seviyeye geldi. Ve hala da yaşı çok küçük ve önünde çok parlak bir geleceği olduğunu inanıyorum ve bunun doğrultusunda da onunla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Seni peki ilerleyen aylarda Aralık'taki organizasyonda mı olacaksın? Hedeflerin nelerdir?
Yani kısa vadede hedef gençler şampiyonası ama uzun vadede milli takım.
Hı hı.
Aralık'taki şampiyonada da olacağım.
Tekrar seni tebrik ederim. Bundan sonraki çalışmalarında da, organizasyonlarda da başarı dileklerimizi iletelim.
Teşekkür ederim.
Mikail Güven, seninle devam edelim.
Teşekkürler.
Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Kaç yaşındasın? Hangi okula gidiyorsun? Kısaca kendini tanıtır mısın bize?
on beş yaşındayım. Gülten Özaydın Anadolu Lisesi'ne gidiyorum. Ee, yaklaşık e, beş sene olacak bu seneyle birlikte yüzüyorum. üç ve üç buçuk senedir paletli yüzmeyle uğraşıyorum.
Hı hı.
Ee, başarılarım dersek yaşıtlarımda daha çok başarılar elde ettim. Yaşıtlarımla olan e, şampiyonalarda.
Büyükler ve gençlerde bayrak takımıyla beraber madalya alabildik. Hmm, başka? İşte uzun vadeli olarak milli takıma girmek istiyorum özellikle bu sene. Gençler yarışına hazırlanıyorum daha çok.
Hı hı.
Milli takım seçmesiyle beraber. Aralık'taki yarışta da olacağım.
Arkadaşlarınla sohbet ederken paletli yüzmeden bahsettiğinde nasıl yaklaşıyorlar konuya?
Daha çok çoğu kişi bilmediği için <laughs> pek haberdar değiller bu spordan. Ee, daha çok hani fotoğraflarla falan anlatmaya çalışıyorum çünkü pek anlayamıyorlar. Ee, tanıdıktan sonra aslında seviyorlar onlar da. İlgi çekici bir spor çünkü.
Hiç arkadaşın da senden görüp merak edip paletli yüzmeye başladı mı? Böyle bir durum söz konusu oldu mu daha önce?
Benden görüp değil de biz Kamil Hoca'yla ilkokuldayken beden öğretmenim de onun sayesinde başladım zaten.
Kamil Bey, her yere <laughs> müdahale etmişsiniz gerçekten. Her çocuğun, her sporcunun ilk adımında varsınız. <laughs>
Ee, Kamil Hoca vasıtasıyla geldim.
otuz beş sene <laughs> oldu.
Ee, benimle birlikte üst sınıftaki arkadaşlarım, benimle eşit olan arkadaşlarımla beraber başladık. İşte farklı sınıflarda ama yaşıttık. Ee, benden dolayı başlayan olmadı <laughs> benim katkımla ama işte sınıf arkadaşlarım falan beraber gidiyorduk. Çoğu bıraktı. <laughs> Ben devam ettim. Evet.
Sana son olarak bunu da soralım. Tabii okul devam ediyor. Bir yandan antrenmanlara da devam ediyorsun.
Evet.
Nasıl gidiyor ikisi birlikte? Nasıl ayarlıyorsun programını?
İkisi ilk başlarda birazcık zordu çünkü, e, daha alışamamıştım. Ama şimdi birazcık daha alıştım diyebilirim.
Hı hı.
Hani pro-, belli bir programınız olduğu zaman daha rahat oluyor. E, şu an pek zorlanmıyorum ama işte sınav haftaları birazcık <laughs> şey, şey geçiyor. Nasıl diyeyim, zor geçiyor birazcık. Ve geçen sene ufak bir aksilik oldu, kolum kırıldı müsabakada.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ondan sonra işte birazcık daha ağırlık vermeye başladım. E, tam anlamıyla antrenman yapmaya başladım daha doğrusu. Sonra işte Antep'te bir tane müsabaka düzenlendi yaşıtlarımızla. Orada işte iki yüz metrede şampiyon oldum. E, dört yüz ve yüz metrede ikinci oldum. Ondan sonra tabii insanın özgüveni arttı. Bayağı özgüvenim arttı ama bu Polonya yarışına, e, hazırdım ama istediğim hazırlıkta değildim gibiydi böyle birazcık. Ya orada da madalya aldık. Güzel geçti Polonya'da.
Tebrik ediyoruz seni.
Evet, teşekkür ederim.
Sana da başarı dileklerimizi iletelim. Yavaş yavaş programı kapatacağız. Birer cümlede sizlerden almak istiyorum ben kapanışa doğru giderken. Eşref Bey, tabii çalışmalar sürüyor, antrenmanlar çok yoğun ilerliyor.
Evet.
Bunu ayarlamak, programlamak çok zor. Çünkü çocukların okul derslerine, saatlerine de bakarak ilerlemek zorundasınız.
Evet. Evet. E, Biz şöyle yapıyoruz. Zaten yazın çocukların da okulları olmadığı için biraz daha rahatız bu konuda. Ee, bazıları tatile gidebiliyorlar. Ee, işte o biraz problem olabiliyor.
Ee, yaz kampıyla birlikte başlıyoruz sezona. Daha sonra su antrenmanlarımız ve kara antrenmanlarımız oluyor.
Hı hı.
Koşular yapıyoruz, kuvvet antrenmanları yapıyoruz. Onlar bittikten sonra fitness'a başlıyoruz bir süre. iki ay, üç ay arası fitness yapıyoruz. Ama tüm saatleri çocukların tabii ki mecburen ders saatlerine göre ayarlamak zorunda kalıyoruz. Ee, ilerleyen yarışlara yaklaştığımız zaman su antrenmanları da artıyor. Günde çift antrenmana çıkartıyoruz. Bütün sezon boyunca da yarışlar bitene kadar milli takıma giren sporcularımıza daha da uzun süre çalışmak zorundayız tabii ki.
Hı hı.
Orada başarı elde edebilmek için. Bu şekilde geçiyor tüm e, programımız.
Yoğun bir program da var. Kamil Bey, yine sizle beraber kapatalım programı. Son birkaç dakikamız var. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben e, biraz kendi branşımızla ilgili konuş, e, konuşmak istiyorum. E, şimdi paletli yüzme e, ülkemizde inanılmaz bir hamle ileri attık. E, ben e, Bulgaristan'dan geldim, Bulgaristan göçmeniyim. Buraya geldikten sonra dört takım vardı. Şu anda Türkiye'de otuza yakın paletli yüzme takımı var. E, az değil, yani az da bir voleybol, futbol gibi değil. E, ama on sene, on beş sene içinde e, biz yarışlara gittikten sonra hep sonuncu oluyorduk. Ama son iki yıldır inanılmaz bir ilerleme var bizim branşımızda. Artık Avrupa ve dünya bizi biliyor. Hı hı. Türkiye'de monopalet ve monopalette de iyi sporcular çıktığını biliniyor artık bizde. Ben burada bunu söylerken bizim çok bir dost kulüplerin arasında, antrenörlerin ve idarecilerin arasında iyi bir dostluk var. Biz birbirimizi pas, paslaşıyoruz, danışıyoruz, birbirimize yardımcı oluyoruz. Ve ben burada bütün paletli yüzme camiasına, idarecisinden, kulüplerin idarecisi, idarecileri olsun, antrenörleri olsun, ben desteklerinden ve yardımlarından ötürü ben onları tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Özellikle bizim branşımızla ilgili Su Altı Sporları Federasyonu ve yeni seçilen başkanımız Şahin, Doktor Şahin Özen, inanılmaz katkısı var. Biz yirmi senedir ondan beraber çalışıyoruz ve bu su altı sporları ve özellikle paletli yüzmede çok çalışmalar yaptık ve çok aktif, bize inanılmaz bir destek bulunuyor. Federasyon, federasyondaki çalışan arkadaşlarımız Burcu olsun, Hilal olsun, İrfan olsun çok destek oluyorlar bize. Ayrıca biz çalıştığımız havuz Tozkoparan Olimpik Havuz'da, bu Yüzme Federasyonu'na ait bir havuz. Biz ayrı bir federasyonuz ama burada yine ben Federasyon Başkanımız Ahmet Bozdoğan ve özellikle Başkan Asya Az Başkan Nilüfer San var. Arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü bize havuzla ilgili, şeylerle ilgili çok yardımcı oluyorlar, çok destek oluyorlar bize. Ayrıca birkaç teşekkürüm var benim.
Biz mesela o yirmi senedir gidip geliyoruz değişik yarışlara. Bütün Türkiye'yi dolaşıyoruz. Bu konuda Bakırköy Belediyesi, Bakırköy Belediyesi adına Başkanımız Kerimoğlu, Sayın Kerimoğlu ve özellikle müdürümüz Yunus Alışkan'a teşekkür ediyorum. Bakırköy Belediyesi'ne bizi yirmi senedir bir kere geri çevirmediler. Bir kere geri çevirmediler ve biz onların araçlarını istediğimiz zaman bize veriyorlar ve Türkiye'nin her tarafına biz gidebiliyoruz. Yani bu büyük bir destek bir kulüp için. Yani bir tek bizim değil, bütün kulüplere destek oluyor.
Hı hı.
Buradan teşekkürlerini iletiyorum ben. Ayrıca benim gittiğim okulda salon var. O salonu Emlak Reisi Ortaokulu salonu kullanıyoruz. Orada okul idaresi, Kadir Müdürümüz yardımcı oluyor ve okul idaresi de yardımcı oluyor. Salonda kara antrenmanlarımızı yapabiliyoruz. Çünkü aynı yerde yapamıyoruz. <laughs> Değişik yerlerde parçalanıyoruz.
Evet.
<clears throat> Ama sonuçta yapıyoruz. Antrenman yapabiliyoruz yani. Ee, ve en son şuna teşekkür etmek istiyorum. Bizim bir e, anamız var. Kulübün anası Seviye e, Esen. E, bütün sporcuların e, annesidir, ablasıdır. E, e, ne bileyim yani e, o kadar toparlıyor. E, velilerle ilişkileri çok iyi yani ve çok sevilen. E, onun için ben diyorum bizim anamız ve ablamızdır e, Seviye Hanım. Ve çok sevilen sporculardan e, dolayı. E, Bir de paletli yüzme olimpik programına girmesi için şu anda inanılmaz çalışmalar yapılıyor. İnanılmaz çalışmalar yapılıyor. yapılıyor. Çok yakın temastayız KMAS'la biz. Bizim oradaki KMAS başkanı olsun, yardımcıların olsun yakın ilişkilerimiz var. Başkanımız şimdi yakında şeydeydi, Roma'da KMAS başkanından görüştüler. Onlarla ortaklaşa çalışmalarımız var ve ben sizi de davet ediyorum. İlk defa, İlk defa değil, ikinci defa biz Gebze'de Dünya Kulüpler Kupası'nı aldık.
Hı hı.
Beşinci basamağını. Burada siz de Sports T V olarak bizi yayınlayabilirsiniz belki de orada. <laughs> Bilemiyorum yani.
Tabii neden olmasın? Yani olabildiğince e, farklı branşlar, amatör sporlara destek vermeye devam ediyoruz.
Evet. Yani bizim sporun sporun gelişmesi açısından popülerize edilmesi için yani güzel bir spor,
Hı hı.
efor sarf eden bir spor, kuvvet, dayanıklılık her şey var, her şey var ve sağlık açısından mesela şunu aklıma geldi şimdi. Mesela bir Avrupa'da, Rusya'da biz palet taktıktan sonra genelde bizi başladılar suçlamaya. Beli sakatlayacaksınız, e, ne bileyim yani bacakları sakatlayacaksınız. Tam tersi. Yani şu anda Rusya'da ve Avrupa'da paletli yüzmeyle monopaletten skolyoz ve kifoz rahatsızlıkları paletten tedavi yapılıyor.
Yani o, bilin, yani bilinmeden konuşulan şeyler
Kesinlikle bu tip konularda kulaktan dolma bilgilerle değil ama gidip bu işi bilen insanlarla, antrenörlerle, sporcularla konuşmak lazım.
evet. Tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Buralara kadar geldiniz.
Biz de teşekkür ediyoruz
Biz teşekkür ederiz.
Ee, çok yetenekli ve değerli sporcular yetiştiriyorsunuz.
sizi ağırladığınız için.
Bu yolda başarı dileklerimizi iletelim. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, Spor üç yüz altmışın sonuna geldik. Tenis Yüzme Kayak Spor Kulübü'nün değerli başkanı, antrenörü ve değerli sporcuları bizlerle birlikteydi. Çok önemli işlere imza atıyorlar. Daha çok küçük yaşta olmalarına rağmen uluslararası arenada ülkemizi çok iyi temsil ediyorlar. Bundan sonraki yıllarda da bu madalyaların geleceği inancındayız. Sadece paletli yüzme konusunda biraz daha ailelerin bilinçle yaklaşması lazım. O duvarları yıkmak gerekiyor. Öğrenmekten kimse hiçbir şey kaybetmez. Çocuklarımızı sadece sporla tanıştıralım. Çocuklarımızı bu tesislere gönderelim. Bırakalım, gerisi zaten yetenek varsa gelecektir. Çok fazla kafa yormamak lazım. Başarı olacak mı olmayacak mı diye. O başarı zaten yetenek varsa istesek de istemesek de gelecektir diyelim. Spor üç yüz altmışı burada tamamlıyoruz. Bu hafta yarın yine aynı saatte on yedide farklı bir konuyu değerlendirmek üzere Sports T V stüdyolarında sizlerle birlikte olacağız efendim. Hoşça kalın.